Efendim Fikret Kızılok ne demiş? Uzanmışım kumsala savrulup gidiyorum. Siz uzanmayın ama. Çünkü güneşin zararları da var. Benim ailemde cilt kanseri vakası olduğu için her yıl kontrol ettiriyorum. Sevgili Ahmet Günay e, yine baktı benlere. Hocam var mı bir kritik durum?
Hayır, hepsi son derece iyi çünkü bunlar birçok ben var vücudunda. Mesela keratozlar var. Derinin üst tabakalarının atılamamasından kaynaklanan kahverengi beyaz bir e, kırmızı e, damar benleri var.
Onlarda sıkıntı yok yani.
Anjiyon diyoruz. Onların da herhangi bir sağlık problemi yok. Bir tek e, belinden aşağıda bir yerde minik bir şey gördük.
Gösteremeyeceğiz ama.
<laughs>
<laughs> Evet.
Minik bir e, papillom gördük. Minik bir şey. Onu yaktık. Onun dışında e, dikkate değer öyle kansere, ülsere bilmem neye dönüşebilecek herhangi bir ben göremedim. Temizsin ama şeyini ihmal etme.
Siz de dikkat edin.
Güneş koruyucunu ihmal etme.
Güneş koruyucu şart. Hatta kışın bile diyorlar ama onu nasıl yapacağız yani? yani?
Valla kullanmakta fayda var. Özellikle senin gibi açık renk tenlilerin kullanması.
Kışın bile. Açık renk ten varsa, açık renk göz varsa, buradan belli olmuyor ama yeşil benim gözlerim. Evet, mutlaka ve mutlaka güneş koruyucu kullanın.
Ben de şöyle bakayım bir şöyle gözlerimi çek.
Muhacirlik var ya sevgili Ahmet. Evet, ihmal etmeyin diyoruz. Gerçekten cilt kanserine karşı en iyi kontrol, en iyi tedbir aslında zamanında.